Merhaba arkadaşlar, yeni bir Rise of Kingdoms videosu ile karşınızdayım. Bu videoda Kart Kralı etkinliği yeni geldi. Bu etkinlik hakkında size bilgi vereceğim. Hem kendim de hakları kullanacağım. 3600 cevherim var. Ben videoyu çekmeden önce 2 hak kullandım. Sonrasında dedim ki sizlerle paylaşayım. Nasıl şansım yaver gidecek mi gitmeyecek mi? Ya da bu etkinlik nedir ne değildir hiç bilmeyenler için de biraz bahsetmek için video çekiyorum. Gördüğünüz gibi burada efsanevi komutanlar var. İstediğinizi seçip başla deyip şöyle onayla diyeyim mesela. Başla deyip burada kartlar var. İki tane kart seçiyorsunuz. Eğer aynı kartlar denk gelirse onu elde ediyorsunuz. Mesela gördüğünüz gibi iki tane Konstantin heykeli var ya da bir tane. Bunların ikisini ben tek turda denk getirirsem onu elde ediyorum. Şimdi bu komutanlar bende açık değil. Göstereyim. Bir kısmı açık. Richard Martel Chao var. Mesela Kleopatra falan da var Kart Kralı etkinliğinde. Ama bir kısmı da bende açık olmayan çarkını kaçırdığım. Mesela Cengiz Han. Cengiz Han çarklarını kaçırdım. Salahaddin valisi. Salahaddin alamadım. Ya da Alex. Büyük İskender.
Τίποτα δεν είναι αδύνατο για εκείνον που θα προσπαθήσει.
Yani bunun yokluğu bende çok fark ettiriyor. Konstantin yok.
Constantinopolis erit principium novae aetatis.
Bayağı bir şu an efsanevi komutanım yok bu hesapta. İki tane Edfield harici sarı komutanım full. Guan'ı mesela Guan'ı elde ettikten sonra Guan'a yöneliyorum bu hesapta.
大丈夫机灵 中肯，死方休。
5, 5, 2, 3, 1 şeklinde şu an. Richard'da aldım, 5, 2, 1, 1 şeklinde kullanıyorum.
Shall meet again, Saladin.
Mehmet falan var hesapta. Şimdi etkinliğimize dönelim. Şöyle gördüğünüz gibi geri geliyorum. Şimdi ben Alex'i oynayacağım. Alex'i önce çağırmaya oynayacağım yani. Başla dedik. Onayla dedik. Sonrasında şöyle ön izlemeden de nelerin olduğunu görebilirsiniz. Burada tabii 3 heykeli almak benim amacım. O 3 heykeli aldıktan sonra direkt geri çekileceğim. Şimdi başta altın geldi. Ne geldi? Bunları geç. Şöyle bir açalım. Bir heykel. 10 saat hızlandırma geldi. Bir heykel aldık. Güzel. Çok sıkıntı oldu ya. İki heykeli bulduk. Hadi yanında denk getir. Olmadı. Şöyle. 10 saat neredeydi ya? Tamam, burada 10 saat. Buradaki neydi? Buradaki altın. Tamam, güzel. Buradaki de iki heykel. Şöyle bakalım. Heh. İki heykeli bulduk. Sonrasında hiç yatırım yapmadan diğerine geçeceğim. Devam. 1500 cevherimiz var. Şöyle bir açalım. Gıda çıktı. 8 saat hızlandırma çıktı. Şimdi çok sıkıntı. Şöyle bakalım nelerin olduğunu.
Burada 3 heykel var. Buraya cevher harcasam mı? Şimdi çok fazla cevherim de yok. Sıfırla diyelim. Burada muhtemelen yanlış yaptım. Neden yanlış yaptım? Free'leri boşa kullanmış olduk. Yani free haklarımı boşa gitti onlar. Çok güzel denk geldi şu an. Hadi be. Burada bunu çıkarttık. Yapma. Son kaldı 1. 1, 1, 1. Şuradan birleri aldık mı? Yok, şöyle. Şimdi burada tabii cevher elde ederek bu etkinliğe devam etmeye çalışacağım. Barbar keseceğim. KVK'dayız. Şu anlık ne oldu? Bir buradan aldık. 3 diğer taraftan aldık ve Alex'i çağırabiliyoruz. Gördüğünüz gibi Alex'i mesela kaçırdım. Dediğim gibi çarklarını kaçırmıştım ama çok eski bir krallıkta olmama rağmen, yani çok eskiden kastım da 380 günlük bir krallık, 376. Yani ona rağmen burada kaçırdığım komutanı çağırarak gördüğünüz gibi elde edebiliyorum.
Τίποτα δεν είναι αδύνατο για εκείνον που θα προσπαθήσει.
Sonrasında eğer sarı heykel biriktirdiyseniz bir de mesela örnek vereceğim, 1800'lerde oynayan birisiniz ya da 1700'lerde oynayan birisiniz. Daha eski bir krallığa göç ettiniz. Tabii ki komutan kaçıracaksınız. Benim örneğini gördüğünüz gibi Alex'iniz olmayacak mesela. Alex'i nasıl elde edeceksiniz? Böyle kart kralı etkinliğinden hani videoda gördüğünüz gibi kartları çevirerek elde ediyorsunuz. Sonrasında sarı heykel biriktirirseniz burada o sarı heykelleri kullanarak birinci beceriyi öncelikle 5 yapıp sonrasında güçlendirerek o komutanı kullanabilirsiniz. Benim mesela çarktan elde edip de şu an geliştirmeye odaklandığım komutanım Guan Yu 5-3-1 oldu. VIP'den gelen, etkinliklerden gelen sarı heykeller ile o şekilde ilerliyorum. YSG'den şekilde kart kralından almıştım. Şöyle bakalım ve burada komutan çağırdıktan sonra eğer bir efsanevi komutanı çağırıyorsanız şöyle bir 35 TL'lik bir paket geliyor. Bunu da mutlaka alın. Yani eğer bir yatırım yapma imkanınız varsa oyuna bu şeyi de kaçırmayın. Yani bu paketi de kaçırmayın. 35 TL'ye 10 sarı heykel veriyor. Buradan daha rahat komutanlarınızı güçlendirebilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Ben şimdi bu etkinliğe devam edeceğim. Dediğim gibi barbar keseceğim. Barbar keserek devam edeceğim. Şu anlık kısmını size paylaşmış olayım. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, destek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Soru, görüş ve öneriniz için yorum bırakırsanız sevinirim. Hoşça kalın.